Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda Dünya Çaylarını Tanıyalım serimizin bu bölümünde matcha çayı hakkında derlediğim bilgileri sizlere aktarmaya başlıyorum. Matcha çayı, son yıllarda adından en çok söz edilen bitkisel ürünlerden biri olan matcha, geleneksel olarak Japon çay töreninde rol alan toz yeşil çay türüdür. Sağlık ürünlerinden kafelere kadar her yerde görülen matcha, latte, smoothie, çay ve hatta tatlılarla birlikte kullanılır. Matcha kelimesinin anlamı ufalanmış çaydır. Gölgede yetiştirilen çay ağacı yapraklarının oksitlenmeden kurutulup toz haline getirilmesiyle elde edilen matcha çayı son derece kaliteli bir yeşil çay türüdür. Matcha çayı genellikle Gyokuro cinsi çay ağaçlarından elde edilir. Özel bir işlemden geçirilerek kurutulan ve toz haline getirilen çay yaprakları bu işlem sonrasında sade yeşil çaydan çok daha etkili hale gelir. Matcha yeşil çay gibi Camellia sinensis bitkisinden üretilir. Ancak farklı şekilde yetiştirilir ve benzersiz bir besin profiline sahiptir. Çiftçiler doğrudan güneş ışığından kaçınmak için hasattan 20-30 gün önce çay bitkilerini örterek matcha yetiştirir. Bu klorofil üretimini ve amino asit içeriğini arttırarak bitkiye daha koyu yeşil bir ton verir. Çay yaprakları elle toplandıktan sonra saplar ve damarlar çıkarılır, yapraklar matcha olarak bilinen ince bir toz haline getirilir. Kurutulmuş, gölgede yetiştirilen çay yaprakları tencha olarak bilinir. Geleneksel olarak granit taşlarla süper ince bir toz haline getirilen yaprakları öğütmek oldukça uzun sürer ve öğütme işlemi içeriğindeki besinleri korumak için karanlıkta yapılır. Matcha'nın bu şekilde yetiştirilmesi yapraklardaki faydalı bileşikleri de arttırır. Bitki, insan sağlığı için olumlu etkilere sahip olan L-teanin adı verilen bir amino asitten zengindir. Matcha'nın farklı dereceleri vardır. Çay olarak kullanılan matcha en yüksek kalitedir. Daha önce de söylediğimiz gibi anavatanı Japonya başta olmak üzere Avrupa, Asya ülkelerinde tüketilen matcha yeşil çayı son zamanlarda Türkiye'de popülerliğini arttırmaya başlamıştır.
Matcha çayı nasıl yapılır? Matcha tozu olarak da bilinen matcha, yeşil renkli ve pudra şekeri görünümlü toz çay formundadır ve farklı şekillerde yapılır. En çok tüketilen çeşidi klasik matcha yeşil çay ve matcha latte'dir. Yapımı için özel olarak üretilen bambu fırça ya da kaşıklar kullanabilirsiniz. Bu malzemelerin yerine herhangi bir süt çırpıcı, kaşık veya atalı da tercih edebilirsiniz. Klasik matcha çayı. Klasik matcha çayı için 1 çay kaşığı matcha tozu ve 1 fincan sıcak su yeterlidir. Matcha tozunu süzgeçten kaşık ile ezerek bir kase içine ekleyin. Bir fincan sıcak suyun yarısı kase içindeki toz matcha çayının üzerine dökün ve bambu fırça yardımıyla yoğun bir kıvama gelinceye kadar karıştırın. Daha sonra geride kalan suyu matcha karışımına dökün ve fırça ile hızlı bir şekilde üstü köpük köpük oluncaya dek çırpın. Çayınızı servis için fincana alın. Matcha latte. Matcha latte 1 çay kaşığı matcha tozu, yarım çay bardağı sıcak su ve 1 fincan sıcak süt ile hazırlanır. Tıpkı klasik matcha çayı gibi latte hazırlarken de bir kase içerisine toz matchayı kaşık ile ezerek süzgeçten geçirin. Üzerine yarım çay bardağı sıcak su ekleyerek yoğun bir kıvam alıncaya kadar bambu fırça ile çırpın. Daha sonra karışımın üzerine sıcak sütü dökerek üstü köpükleninceye kadar çırpmaya devam edin. Matcha latte servise hazırdır. Matcha çayının faydaları nelerdir? İyi bir antioksidandır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Tip 2 diyabeti kontrol altına alabilir. Kardiyovasküler sağlığı geliştirir. Enerji verir. Vücutta detoks etkisi yaratır. Rahatlama ve zihinsel uyarıyı sağlar. Enfeksiyonlara karşı koruyucudur. HIV virüsüne karşı koruma sağlayabilir. Gastrointestinal bozuklukların tedavisinde yararlıdır. Kanser riskini azaltır. Hafızayı güçlendirip konsantrasyonu iyileştirir. Yağ yakımını hızlandırır. Kolesterolü düşürücü etkisi vardır. Karaciğeri koruyucu etkisi vardır. Odaklanmayı arttırır ve hafızayı güçlendirir. Metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeye yardımcı olur.
Dünyada en uzun süre yaşayan insanların olduğu bölge Okinawa'da bu çayın tüketilme oranı çok fazla olup iltihaplarla, oksidasyonla ve yaşlanmayla savaşma özellikleri olduğu bilinmektedir. Matcha çayı içmenin bir diğer faydası ise metabolizma hızını diğer çaylara göre 4 kat daha fazla arttırmasıdır. Yapılan bir çalışmaya göre egzersizden hemen önce içilen matcha çayı egzersiz esnasındaki kalori yakma oranını %8 ila 10'dan %35 ila 43'e çıkarmaktadır. Matcha çayında yüksek oranda bulunan klorofil, vücut için kanı temizleyen mükemmel bir detoks özelliğindedir. Matcha çayı aynı zamanda ağır metallerin ve kimyasal toksinlerin doğal yollarla vücuttan atılmasında güçlü bir etkiye sahiptir. Matcha çayı diğer yeşil çaylara göre 5 kat daha fazla L-teanin içermektedir. L-teanin, dopamin ve serotonin hormonlarının salgılanmasını sağlamaktadır. Bu iki hormonun özelliği ise hafızayı güçlendirmek, daha iyi konsantrasyon sağlamak ve ruh halini olumlu yönde arttırmaktır. Bütün yeşil çaylarda olduğu gibi matcha çayının içinde de kafein bulunmaktadır. Ancak burada bulunan kafein kahvelerin içinde bulunana göre daha sağlıklıdır. Teofilin olarak bilinen kafeinin bu özel formu enerji seviyesini ters bir etki olmadan sürdürür. Matcha çayının sağladığı en önemli avantaj ise bir bardağındaki antioksidan oranının diğer antioksidan sağlayan çaylara göre 5 kat daha fazla olmasıdır. Matcha çayı A, C, E, K ve B vitaminleri, selenyum, çinko ve magnezyum mineralleri açısından zengindir. Evet, Semih'in mutfağında Dünya Çaylarını Tanıyalım serimizin bu bölümünde matcha çayı hakkında derlediğim bilgileri sizlere aktarmış bulunmaktayım. Bir başka bilgilendirme videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.